Denizli Çameli Taş Konaklar'da Çameli Belediyesi tarafından düzenlenen sekizinci Çameli Uluslararası Kültür, Turizm, Tarım ve Doğa Sporları Festivali'nin ikinci gününde yemek yarışması da düzenlendi. Düzenlenen etkinliğe Azerbaycan Bilesuvar Rayonu İcra Hakimiyeti Başkanı ve Bilesuvar Valisi Faik Gurbetov da eşlik etti. Türkiye'nin önemli şeflerinin gastronomi ve lezzet yazarlarının jüri üyeliği yaptığı yarışmada coğrafi işaretli ürünlerin yemekleri yapıldı. Yarışmaya katılan şefler Çameli'nin coğrafi işaretli kuru fasulyesi meşhur alabalığını yardımcı malzemeleriyle de kullanarak sunumlar hazırladı.
Üstüne de gene tarhanadan böyle çıtır tarzında bir şey. Bekleyince biraz çıtırlığı gitti ama.
Bunlar da tarhanalı.
Hı hı, evet.
Jüri tarafından yapılan değerlendirmede Şef Halef Noyan'ın yaptığı cevizli alabalık çökertme yemeği birinci, Şef Caner Yiğit Aydoğan'ın çıtır fasulyeli alabalık yemeği ikinci, Neclan Karakaş'ın alabeğendi yemeği ise üçüncü oldu.
E, jüri üyelerimizin yaptığı değerlendirme sonucunda üçüncü olarak e, Neclan Karakaş, ikinci olarak Caner Aydoğan, birinci olarak Halef Noyan.
Etkinlikte Çameli Belediye Başkanı Cengiz Arslan, Azerbaycan Bilesuvar Valisi Faik Gurbetov ile birlikte vatandaşlara aşure de ikram etti. Çameli Belediyesi tarafından düzenlenen sekizinci Çameli Uluslararası Kültür, Turizm, Tarım ve Doğa Sporları Festivali kapsamında O Ses Çameli Amatör Ses Yarışması da düzenlendi. on yarışmacının performans sergilediği yarışma büyük heyecana sahne oldu. Çameli Belediyesi önünde yoğun bir izleyici kitlesiyle gerçekleşen yarışmada yarışmacılar performansları ile göz doldurdu.
Kekik kokan dağlarım yok, bülbül öten bağlarım yok, tutunacak dallarım yok.
Yarışma sonunda Zehra Sultan birinci, Özay Yaman ikinci, Tolga Şener üçüncü oldu.
Evet, öncelikle sekizinci Uluslararası Festivalimize hoş geldiniz. Sizler aracılığıyla buraya gelemeyen e, vatandaşlarımıza da bunu duyurmuş olacağız. E, Dün çok güzel bir programla başlangıcımızı yaptık. İlçemizin yetiştirdiği ender değerlerden bir tanesi olan e, Hayat abimizle söyleşisiyle e, başladık. Tabii festivalimizde doğa, spor, tarım, kültür hepsi var. Uluslararası düzeyde. Sağ olsun bu festivalimiz aynı zamanda Azerbaycan Bilesuvar heyetiyle kardeş kent e, protokolümüz var. Bu kapsamda Azerbaycan heyetimiz ve Azerbaycan Bilesuvar valimiz de bizlere eşlik ettiler. E, kardeşiz, kardeşlerimizi de pekiştirmiş olduk bu vesileyle. E, bugün de değişik yarışmalarımız var. Şu anda yöresel yemekler yarışmasını arkadaşlarımız yapacaklar. Minder güreşlerimiz var. E, buzağı yarışmamız, en iyi domates yarışmamız, fasulye yarışmamız. Ondan sonra e, Elmalı bölgesinde cumartesi günü yapacağımız etkinlikte de e, Elmalı'mızın en önemli değerlerinden bir tanesi alabalık ikramlarımızla e, bu etkinliklerimizde e, sürecimiz devam edecek. Aynı zamanda bizim doğa sporlarına ilgili e, Bisiklet rotalarımız var, dağ bisiklet rotalarımız var. Bununla ilgili de bir etkinliğimiz olacak. Yine tre- trekking rotalarımız, çok güzel rotalarımız var. Onunla ilgili de cumartesi günü etkinliğimiz olacak. Ve e, cumartesi günü akşam Elif Buse Doğan konseriyle e, finalimizi yapmış olacağız. Tabii festivalden sonra da buradan duyurmuş olalım. E, çok güzel bir Çameli sempozyumu yapacağız. Çameli'nin anayasası olacak, Çameli'nin tanıtımı olacak vesaire. İnşallah festivalleri bitir bitirmez bunun hazırlığına başlayacağız. Sizler aracılığıyla da o sempozyumumuzu çekip vatandaşlarımızın bilgisine sunmuş olacağız.
Bu yılın Mayıs ayında bizim qonaqlarımız, Çameli Belediyesi Kaymakamımız bizim qonağımız idi və Bilasuvarla Çameli Belediyesi arasında qardaşlaşma protokolü imzalandı və biz məmnuniyyətlə bu günləri Çameli'də səkkizinci Uluslararası Festivala dəvət aldıq və sevə-sevə gəldik. Bu festival dövründə biz kültürlə, sporla bağlı, eğitimlə bağlı bir görüşlər keçirəcəyik. İnşallah növbəti yıllarda da bizim digər qruplarımız buraya gələcəklər. Dənizlidən, Çameli'dən də Azərbaycana, Bilasuvara biz qonaqlar gözləyirik. İnşallah bizim ilişkilərimiz daha da sıx olacaq. Necə ki Azərbaycan, Türkiyə arasında qardaşlıq, dostluq əlaqələri var. İnanırıq ki, küçük bir miqyasda da Bilasuvarla Çameli elçiliyi arasında belə bir dostluq yaranacaq. Və hər bir e, bölgə üçün, Bilasuvar üçün, e, Çameli üçün, vətəndaşlar üçün hər kənd təsərrüfatında, turizmdə, eğitimdə, sporda biz yeni-yeni projelər yapacağıq. Hər bir vətəndaş kimi, hər bir məmurlar üçün də iyi bir işlər quracağıq.
Her fırsatta gelmeye çalışıyorum. Çünkü vatan başka. Vatan başka. Yani nereye gidersen git. Bana sorarlar bazen. İşte anam şuralı, babam buralı. Efendim, şurada doğmuşum, memuriyetle şurayı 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 gezmişim, ben nereliyim diye sorarlar. Cevabım şu olur. Ramazan bayramı günü, bayram namazında nerede olmak istiyorsan sen oralısın. altmış bir yaşındayım. Bakıyorum hep burada olmak istiyorum. Yani Ramazan bayramında hiç değilse o gün namaz çıkışı buraya can atıyorum. Demek ki ben buralıyım. İftiharla, sevinçle ifade ediyorum.
Biz əvvəla salamlayıram. Biz Azərbaycandan qucaq dolu salamlar gətirmişik. İki dövlət, bir millətik. Bura, burada bizim öz vətənimizdir. Sizi çox sevirik və Çameli həqiqətən də çox gözəl bir diyardır. Qardaş Türkiyənin bütün diyarı bizim üçün əzizdir. Bütün Türkiyənin uğuru, Azərbaycanın uğurudur, bizim uğurumuzdur. Biz də Biləsuvar rayonu olaraq Çameli Bələdiyyəsi ilə qardaşlaşmış protokol imzalanmışdı və o qardaşlaşmış şəh şəhərlər olaraq gəlib burada tanış, tanış olduq.